Ne oldu kedicik? Acı mı çekiyorsun? Oo, buraya hasta bir yavru koymuşlar. Peki nasıl oluyor her video ertesi sen mi getirdin buraya? Her video ertesi miyav miyav be, her paylaşım ertesi. Evet, eski yöntemler mi başladı? Ha? Pencerenin dibine. Eski Kadriye Orhon ve Özdemirlerin yöntemi tekrar başladı. Fakat onların eskiden onların kedileri olduğu için böyle diyorum. Şu an biraz görünmezlik hapı içmişler. Boka elini sürmüyorlar. Kulları. <laughs> Gece servisleri de kondu. Hangisi bu sefer off spor değil galiba. Oo, yok oldular. Tıkırtım duyuldu. Burnumu uzattım. Hayalet kesildiler. <laughs> Oo, buradalar şimdi. Parkta, penceremin karşısında. Böcek, sümüklü böcek yok. Önümüzde bok yok. Allah Allah. Çok tuhaf. Kedi maması da kedi maması.
Acaba bu arkadaki apartmandakinin mi? O kuluçka. Ve bu kuluçka. Balkon kapısı açık olan. Arkadaki balkonun penceresinin dibinde. İki balkonu olan tek daire. Satın alın o kadar satmaya çalıştı, satamadı. <laughs> Evet. Arkamdaki iftiracının ürettiği kediler olabilir. Hatta türban takıp burada etrafta olabilir. Bunu dışarı çıkardık. Şüpheci, hayvan düşmanı falan gösterebildik. İleri geri. Topluma zararlı, tehlikeli gösterdik. Kamera karşısında. İşte PKK ve Fuat Avni. Eskisi gibi yapın be. Dur daha erken. Saat 2-3 olsun sonra. Bağırışmaları, çağrışmaları, küfürleri duyalım. Sonra burası dolsun. 30-40 kediyle. Eskilere dönelim. Sonra 2 günde burada tek bir tane ot kalmasın. Hepsi kahverengi oldu. Ne kokuydu be. Amonyak denizi. Kedi maması da kedi maması. Nereye gitti lan o kediler? Işınlandılar. Uzaylıyla geldiler. UFO'yla ışınlandılar. Yok oldular. Başka cevabı yok. Bu kadar hızlı. İşte, komşu, şimdi gitsem arka tarafa senin balkonun altında olabilir mi o yavru kediler? Olabilir. Onu da ben mi? Kendileri geliyor. Boka elimi sürmem. Ben taksici. <laughs> Bak gidiyorlar. Anında <laughs> köpekler turnikede. <laughs> Anında çete. Bu gaza gelir. <laughs> Nöbetçiler anında hazır her zamanki gibi. Evet. Adil Öksüz'ün kaçtığı mahallede. Fuat Avni de buradadır.